<laughs>
Kalk bakayım başını. Tamam.
Hadi gidelim Hasan amca.
Allah ameliyata girince de çekeceğim seni, hiç korkma. Bunlar sana hep izlettireceğim çıkınca. <laughs> Korkma, heyecan yok, heyecan yok anam. Şimdi asansörden indirecekti seni aşağıya. Evet, Osmancıklı Ali. Anamın başında daha korkma.
Sivas sarı biliyor değil mi?
Sivas, Sivas.
Sen ne yaptın abi? Sen ne yaptın? Geç yap.
<laughs> Geç, geç.
Gel. Hadi geç hadi.
Lokal sünnet var bir tane.
He?
Lokal sünnet.
Asansörden şimdi.
Küçük mü?
Hayır la. Ağayı gördüm motorun üstündeydi geçen gün.
Ha şimdi yine gelip bize sor Osmancık'a.
Kemere getirdim dedi birine dedi.
He.
He. Evin önüne koydu şeyi. Motoru ben de dükkanın önünde yakaladım.
İyi. Sana mı getirdi?
Yok lan bizim kemerleri.
Ana kendini seyredeceksin. Komple bayıltmıyorlar seni. Korkma. Bizlerin göreceğin o şeylerini.
Allah bugün gelmez o.
Göremez dizlenleri görsün.
Evet.
Anam bebek de var tamam.
Ya.
Yok, sünnet sünnet.
Yok. Sünnet mi?
Şimdi asansörden çıkıyorsun. Aha.
Hasan
Geçmiş olsun.
Dur.
Anne hadi Allah'a emanet ol.
Ay.
Buraya geçiyor ama
Hadi Hadi anne. Helal olsun. Anne Allah'a emanet ol.
Evet, şu anda ameliyathaneye giriyor. Tut tut tut.
Kolonya. Burada kolonya üflettim diye.
Şu çevirsem ne var ya?
Kasaba teslim ediyor şu an anamı.
Gel abi.
<laughs>
Gözü beklerim tarafı.
Kasaba teslim ediyoruz.